Herkese merhaba. Bugün Büşra kardeşimin elinden sağlıklı mı sağlıklı, hafif mi hafif, bir o kadar da güzel ıspanaklı kek tarifi alacağız. Haydi hiç vakit kaybetmeden malzemelerimize bir göz atalım. Kek için 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı ıspanak püresi, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı un, 1 su bardağı nişasta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Kreması için 2 su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, 2 dolu yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 paket toz krem şanti. Ispanaklarımızı tenceremize alıp suyunu da koyup güzelce haşlıyoruz. Ispanaklarımız haşlanırken biz de muhallebimizi yapmaya başlıyoruz. Sütümüzü tenceremize aldık. Ardından şekerimizi ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra unumuzu ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Ispanaklarımız da pişmekte. İyice çırptıktan sonra güzel bir kıvam alıyor gördüğünüz gibi. Ardından vanilyasını ekliyorum. Kekimizi yapmaya başlayalım. Yumurtalarımızı kırdık, şekerimizi de ilave ettikten sonra bir güzel çırpıyoruz. Sonrasında yağımızı ilave ediyoruz. Ardından ıspanaklarımızı ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Ununu eleğimize alıyoruz. Nişastamızı da unun üzerine koyuyoruz. Sonrasında kabartma tozunu, vanilyasını ekliyoruz ve güzelce eliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Kekimiz güzel bir renk alıyor gördüğünüz gibi. Keki kalıba döküyoruz ve fırına veriyoruz. Diğer tarafta hazırlamış olduğumuz krema soğudu. Soğuyan kremanın üzerine krem şantiyi boşaltıyoruz ve blenderdan geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi muhallebi harika bir kıvam aldı.
Fırından çıkardığımız kek soğudu ve kekin üst kısmını aldık, robotumuza koyduk. Çünkü bunu kekin en üstü için kullanacağız. Robotta keki parçalıyoruz. Artık muhallebiyi kekin üzerine dökebiliriz. Sonrasında robottan geçirdiğimiz kekin diğer kısmını da üzerine döküyoruz ve güzelce süslüyoruz. Sonrasında afiyetle yiyoruz.